Arkadaşlar merhaba. Ben Zeynep, soyadım da Emer. Ben YouTube'a ilk kez katılıyorum. Ben başka biri diye düşünmeyin. Benim kanalımda hiç abone yok. Lütfen abone olun ve videolarımı izleyin. Bu kısa bir video olacak ama neyse iki üç dakikalık bir video. Öyle zaman geçiyor. Size odamı tanıtacağım. İşte şurada bir yatak var. Yatak. Şurada ben yatıyorum. Bu yatak benim. Bakın benim Barbie evim var. Şurada araba var ama neyse. Ben arabalarla da oynuyorum. İlla kızlar arabalarla oynamayacak mı yani? Bakın. Arkası var resim ama onu bir dahakine. Bakın burası banyo Barbie'de. Banyoda da bir Barbie oturuyor. Ama size saçını göstermek istiyorum. İşte saçı böyle. Görüyor musunuz ama çok güzel. Çok. Çok çok güzel. Bakın şöyle saçı. Biraz dağınık ama saçı. Av. Gitme burada dur. Bakın şurada da bir Barbie oturuyor. Elbisesi çok güzel. Beni görüyor musunuz? Bakın şurada da bir Barbie var. Şurada da var. Şurada da araba var bir tane. Şey elbise var. Var. Onu ben yaptım o elbiseyi. Bu Barbie'ye giydireceğim. İşte şu burası. Çalışma masam. Çalışıyorum. Çok güzel bir. Bakıyor musunuz? Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel. Şurada da ayıcıklarım duruyor. Barbie dolabım var. Ve burada Hey Hey var. Bunun ismi Hey Hey. Bunun adı da Hay Hay. Bunun adı da Hoy Hoy. <laughs> Çok güzeller ama. Ben yumuşlarla oynamayı çok seviyorum. Bakın bunun adı Fatma. Bunun adı da Lala. Diğerlerinin adını koymadım mesela. Şunun, şunun, şunun falan adı yok. Şu anlık. Bakın dolabım var. Beni görüyor musunuz? Bakın. Kendimi göstereyim. La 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 la. Böyle göstermek çok eğlenceli. Bence çok eğlenceli. <sighs> Benim odam güzel mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.